İnönü Üniversitesi Hukuk Fakültesi iki bin dokuz yılında resmi olarak kurulmuş olup kamu ve özel hukuktan oluşan iki bölüm ve on yedi anabilim dalı ile iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılında lisans eğitimine fiilen başlamıştır. Tarihi süreç içerisinde kesintisiz eğitim vererek İnönü Üniversitesi Hukuk Fakültesi yüzlerce mezun vermiş olup iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında onuncu yılını tamamlamanın mutluluğunu ve gururunu yaşamaktadır. Kuruluşundan bu yana İnönü Üniversitesi Hukuk Fakültesi ezberden uzak, evrensel hukuk ilkelerini benimsemiş, yeniliklere açık hukukçular yetiştirmeyi amaç edinmektedir. Bu amaç doğrultusunda her geçen gün kendisini yenileyen, geliştiren genç ve dinamik bir akademik kadroya sahiptir. İnönü Üniversitesi Hukuk Fakültesi kısa zamanda öğrencilerinin meslek sınavlarında göstermiş olduğu başarılar ve yine öğrencilerin katılmış olduğu yarışmalarda elde etmiş olduğu derecelerle kısa sürede adından söz ettirmeyi başarmıştır. İnönü Üniversitesi Hukuk Fakültesi sadece lisans düzeyinde değil, aynı zamanda lisansüstü düzeyde de eğitim vermektedir. Lisans ve lisansüstü eğitimlerin yanı sıra arabuluculuk ve uzlaştırma eğitimi vermeye yetkili kurum sıfatıyla fakültemiz bünyesinde bu zamana kadar onlarca eğitim başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Yılda iki kez online olarak yayınlanan, gerek ulusal gerek uluslararası alan endekslerinin pek çoğunda taranan İnönü Üniversitesi Hukuk Fakültesi dergisi ise alanında bir marka haline gelmiş, gerek Türk hukuk doktrinine gerek e, uygulamaya pek çok önemli katkılar sağlamıştır.
Fakültemiz eğitim öğretim faaliyetlerini iki bin on iki yılında yapımı tamamlanan ödüllü modern mimarili yeni binasında yürütmektedir. Binamız farazi duruşma salonu, ihtisas kütüphanesi, amfileri, okuma salonlarıyla etkin bir hukuk eğitim için gerekli olan altyapıya sahiptir. Aynı zamanda üniversitenin merkez kütüphanesine öğrencilerin erişim için yakın bir konumda bulunmaktadır. Fakültemiz bir taraftan yerel ve ulusal paydaşlarıyla işbirliği içerisinde hareket ederken, diğer taraftan da uluslararası gelişmeleri de yakından takip etmektedir. Fakültemiz diğer hukuk fakülteleri, barolar ve yargı ile işbirliği içerisinde hareket etmektedir. Nitekim fakültemiz hukuk fakülteleri aralarında yapılan farazi duruşma yarışmalarına katılmaktadır. Bu yarışmalarda birinciliğimiz, en iyi dilekçe yazımında birinciliklerimiz bulunmaktadır. Öğrencilerimizi uygulamaya yönelik en verimli ve etkin bir şekilde nasıl yetiştiririz politikası üzerine bir takım faaliyetler yürütmektedir. Fakültemiz diğer taraftan uluslararası Veri tabanları aracıyla dünyayı da yakından takip etmektedir. Özellikle İngiltere, Amerika, İsviçre, Almanya ve Fransa yayınları yakından takip edilmekte. Daima kendisini yenileyen ve geliştirme amacı güden bir fakülte olarak fakültemiz kendisini tercih edecek siz yeni öğrencilerini heyecanla beklemekteyiz.